Dubrovnik'ten herkese merhaba.
Dubrovnik'i birlikte keşfedeceğiz. Siz izlerken lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi kaldığımız Airbnb'den çıkış yapıyoruz. Evet, Dubrovnik'in ara sokaklarında kayboluyoruz.
Geziyoruz zaten.
<laughs> Kaybolunacak gibi değil, çok kalabalık.
Old Town dedikleri kısmı yaklaşık on beş dakikada yürüyerek bitirebiliyorsunuz. Böyle dar dar sokaklar. Sanki böyle bir film seti gibi değil mi?
Aynen, kendimi e, antik çağda gibi hissettim. Sanki o zaman da yaşıyormuş. Şimdi de tanıdık bir lezzet için öğlen atıştırmasına geldik. Nereye geldik? Holy Börek.
Burada böyle restoran, kafelerin, dükkanların isimlerini şeylere, lambaların üstüne. O yüzden hiç böyle tabela yok. Şehrin estetiğini de bozmamış olmuşlar. Hoşuma gitti bu ince düşünce.
Aynen. Ben de anlamamıştım ilk başta niye bu kadar çok lamba var diye ama meğersem tabelaymış hep. Sıraya gireceğiz.
Peynirli, ıspanaklı. Bildiğimiz bizim kol böreği gibi.
Peki börekçide sadece uzak doğuların çalışması komik değil mi? Böreğimizi tadacağız.
Böreğin de maşallahı var. Zurna dürüm.
Hmm. Bir de ayran. Amerikalılar birbirine juice ister misin diye sordu ayrana. Yani bir meyve suyu gibi bir muamele yaptılar. Haberleri yok ne olduğundan. Tatlı bir şey zannediyorlar muhtemelen. Kokonat suyu gibi. Ve börek gayet güzel. Çıtır çıtır. Leziz, patatesli. Tanesi beş euro. Ayran da dört euro. Toplam on sekiz euro ödedik iki kişi. Onofrio'nun çeşmesine geldik. Burayı zamanında hastalıklardan korunmak amacıyla yapmışlar bu çeşmeyi.
Nasıl hastalıklardan korunuluyor çeşmeyle?
Evlerinde hiç banyo yoktu. O yüzden mesela yıkanmak için, temizlenmek için, mikroplardan arınmak için bu çeşmeye geliyorlar.
Hmm.
Suya ulaşmak için.
Size bir seyahat tavsiyesi. Yanınıza böyle katlanabilir su şişesi alırsanız gördüğünüz çeşmelerden rahatlıkla doldurabilirsiniz. Hem de yer kaplamaz.
İnanışa göre taşın üstünde durursanız dengede ve tişörtünüzü çıkartırsanız aşktaki şansı yakalayacağınıza inanılıyor. Ama şu anda günümüzde çatıdan akan yağmur suları buradaki heykelin ağzından çıkıp yer suyuna karışıyor.
Şu anda Pile Kapısı'nın önündeyiz. Burası surlarla çevrili eski şehrin kapılarından bir tanesi. Şu an karşımda biraz önce görmüş olduğunuz çeşme var. Aynı zamanda duvar surların üstüne çıkmak istiyorsanız bu taraftan çıkabiliyorsunuz. Hemen Pile Kapısı'nın yanından da dünyanın en eski eczanesi Franciscan Monastery ve müzeye girebilirsiniz. Müzeye giriş altı euroydu. Bu surların üzerinde bir tur atmak, yürümek isterseniz onun için de otuz beş euro vermeniz gerekiyor. Şu an bu görmüş olduğunuz kalabalık caddede Stradun Caddesi. Stradun buranın en işlek, turistik, en popüler caddelerinden bir tanesi. Buradan şimdi yürümeye devam ediyoruz.
Hediyelikçilerde de Game of Thrones ürünleri bile satılıyor. Bildiğiniz üzere Dubrovnik, Game of Thrones'un çekildiği esas şehirlerden bir tanesi.
Evet.
King's Landing burası.
Evet, o haritadaki başkent olan King's Landing'in, yani bütün o sezonlarca ulaşmak istedikleri tahtın olduğu yer burası. Ve bu sokaklarda sanki Game of Thrones dizisinin setindeymişsiniz gibi bir his yaratıyor insanda. Gerçekten şu an şuradan Arya koşarak çıkacakmış gibi sanki. <laughs> Şu köşeden. Böyle son finalde ejderhaların püskürterek yaktığı sokaklar falan buralar.
O bahsettiğimiz Stradun Caddesi de burası. En geniş caddelerinden ve en popüler caddelerinden bir tanesi diyebiliriz. Şu anda Luza Meydanı'ndayız. Caddeden devam ettiğinizde Pile Kapısı'ndan buraya doğru bu meydana çıkıyorsunuz. Bu tarafta Sponza Sarayı var. Hemen onun karşısında da Saint Bailey's Kilisesi var. Barok tarzında mimarisi bu kilisenin bin yedi yüz on beş yılında yapılmış. Temmuz'un ortasında düzenlenen Dubrovnik Yaz Festivali de bu meydanda ve bu sarayın içinde düzenleniyor, bahçesinde. Bu caddenin sonunda da kilisenin yanından ilerlediğiniz zaman Rektör Sarayı'na çıkıyorsunuz. on dördüncü yüzyıl Gotik Rönesans mimarisi bu saray. Rönesans'ta insan figürlerine önem verildiği için buradaki sütunlarda da birçok insan figürü görebilmekteyiz.
Oo, Almanlar gelmiş.
Yani buradan sadece bakılıyor ama giriş yok mu?
Kurulumlara başlamışlar. Biz bilmiyorduk. Bilsek belki ona denk getirirdik. Eğer sizin yaz planınız henüz oluşmadıysa belki bu videodan sonra denk getirebilirsiniz.
Ve şehrin bir kapısı çok güzel. Eski liman dedikleri kısmı açılıyor. Burada bot tur kiralamaları da yapılıyor. Birkaç firma var. Çok tatlı bir yere çıktı.
Çok güzel.
Bu arada Lokrum motoru gördüm. Dediğin gibi Lokrum'a böyle motorla gidiliyor sanırım.
Bakalım şimdi dondurmalar.
Fıstıklı dondurmasını kaptı.
Ben fıstıklı tercih ettim. Gerçekten çok güzel. Öneriyorum.
Ben de limonlu değil, kavunlu <laughs> tercih ettim. Ve gerçekten şu anda kav- kavun yiyormuşum gibiyim. Mükemmel.
Bir de açık alanda pervane olması çok komik.
Eski limandan yandan yürüdüğünüzde karşınıza da böyle bir manzara çıktı. İnsanlar burada denize giriyorlar ama biraz rüzgarlı olduğu için akıntı da var. Çok böyle bir plaj gibi değil. Burada yapılan en aktif aktivitelerden bir tanesi de kano. Şu anda önde rehber gidiyor, arkalarında da grup gidiyor. Tabii şu anda kolay geldiler akıntı arkalarında olduğu için. Ama buradan dönüşte birazcık zorlanacaklar akıntıya karşı. Dubrovnik'i sevdim. Sadece lamba gibi değil, aynı zamanda bez gibi de eski çağları anlatan tabelalar yapmışlar restoranların girişinde.
Ve böyle bir meydana çıktık.
Ignatius Kilisesi burası. Katolik kilisesi tahmin edebileceğiniz üzere bin yedi yüz yirmi beş yılında yapılmış ve Game of Thrones'taki meşhur Shame merdivenlerinin başlangıcının olduğu. Hatırlarsınız orada bir tane kilisenin içinde cezayı alıyordu. O kilise burası ve oradan çıkıp aşağıdaki merdivenlerden Shame yürüyüşüne başlıyor. Şimdi o merdivenlere bakıyoruz. Cersei Shame yürüyüşüne işte tam olarak bu merdivenlerden başladı. Fotoğrafı da tam olarak şurada bulabilirsiniz. O sahneyi çekebilmek amacıyla bu aşağıda gördüğünüz birçok kafe, restoran var. Onları bütün cirolarını karşılayarak film ekibi dükkanları kapattırıyor. Bütün şemsiyeleri, sandalyeleri, masaları içeri aldırıyorlar. Aynı zamanda burada normalde insanlar yaşıyor evlerde. Kimse penceresini açıp dışarıya bakmasın diye onlara da gizlilik ücreti ödüyorlar ve böylece film çekilirken sanki gerçekten o zamanlarda çekiliyormuş gibi bir film seti oluyor. Dubrovnik'te gördüğünüz en kalabalık noktalardan birisi. Belki dizi olmasa burası belki de normal bir yer olacaktı ama sonrasında çok ikonikleşmiş.
Medyanın etkisi diyebiliriz buna.
Şey kapısından çıkıyoruz. Zincirlerle bağlanmış ahşap bir zemin var. Filmlerdeki gibi aynı. Şu anda yeni şehre çıktık.
Aa, şu taraf çok iyi.
Eski şehirden çıktık. Şu anda yeni şehre girdik. Yine bir dondurmacı. Evet, burası Pile Kapısı'nın girişi böyle.
Bak şuradan da teleferik gidiyor. Oradan tepeye çıkıp manzarayı izleyebiliyorsunuz.
Böyle küçük bir şehir meydanına çıktık. Karşılıklı kafe, restoranlar var. Güzel. Direkt Pile Kapısı'ndan çıkınca karşımızda da bizi bir deniz manzarası karşılayacak. Herkes oraya bakıyor.
<laughs> Önceki videomuzu izlediyseniz kayak yapmıştık. Bu kano yapmıştık. Bu aşağıdakiler gibi. Ama farklıydı botun cinsi. Çünkü nehirde yapmıştık. Burada açık denizde yaptıkları için daha farklı bir cinsi var. Aynı zamanda dalış da var sanırım. Snorkeling.
Deniz havası çok iyi hissettirmedim ama.
Süper. Tuzlu tuzlu. <laughs>
Ve deniz çok temiz duruyor, berrak.
Şu anda Game of Thrones hayranlarının çok seveceği bir noktadayız. King's Landing Harbor kısmındayız. Yani bütün o gemiyle ayrılmaları, gemiyle yanaşmalarının çekildiği sahneler bu limanda çekildi. Meşhur bir savaş var, Blackwater Bay diye. O, onun sahneleri de burada çekildi. Birçok sahnede göreceksiniz. Onları zaten fotoğraf olarak böyle sağ sol köşelere koyacağız size.
Neredeyiz Mert'cim?
Şu anda Franciscan Church ve Manastırı'nın içindeyiz. Sahnesi. Yakınlaşalım.
Evet, dünyanın ilk eczanesi bu şekildeymiş.
Reçete kitapları var.
Ölçü birimleri, kullandıkları aletler, eczane dolapları, ilaç kutularının üstünde yazıyor bir şeyler de Latince yazıyor. Anlamıyoruz. Çok enteresan.
En ilginç yanı dünyanın ilk eczanesinin burada olması. O hoşuma gitti. Her şeyin ilkini görmek güzel.
Aa, bu neymiş?
Ziyaretçiler. iki bin altıda Recep Tayyip Erdoğan.
Şurada ha, Süleyman Demirel. Ülke başkanlarının ziyaretlerini buraya kaydetmişler.
Duvardaki çizimler ve bahçe çok hoş.